Müdürlüğü'ne destekli Sağlık Çalışanları Hakları ve Güvenliği Derneği'nin Cana Can Verenler projesinin bir ayağı da AFAD'la ilgili. Afet farkındalık eğitimi vereceğiz bugün sizlere. Bu eğitimle ilgili daha önce yaşadığımız 2020 yılından bu yana yaşadığımız iki deprem var. Bu depremlerde ilimizde genel olarak bir farkındalık oluştu. Biraz daha kapsamlı bir şekilde sizleri bilgilendireceğiz. Afet farkındalık eğitimimiz yaklaşık bir saat sürecek. Bu süre içerisinde afetleri tanıyacağız. Afet öncesi almamız gereken tedbirlerle ilgili bilgi vereceğiz. Afet sırasındaki doğru davranış şekilleriyle ilgili bilgiler vereceğiz. Ve afet sonrasındaki o önemli saatlerle ilgili açıklamalarda bulunacağız. Biraz kurumumuzu tanıtalım. AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Arada bir başkanlığımız var. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı adı altında 81 ilde 7 gün 24 saat hizmet veriyor. Afetler bildiğiniz üzere artık yoğun olarak ülkemizde ve dünyada yaşanıyor. Yine 2020 yılından bu yana ülkemizde yaşamadığımız afet çeşidi hemen hemen kalmadı. Onlarla ilgili bilgiler vereceğiz. İkinci aşama Afete Hazır Okul Projesi. Bu okullarda yakınlarımız, çocuklarımız acaba okullarda herhangi bir hazırlık yapıldı mı? Afetlere hazırlıkla ilgili ne gibi çalışmalar yapıldı? Bunlarla ilgili yine araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Detaylara bakalım. Bugün neden buradayız? Bugün çevremizdeki risklerin farkında mıyız? Afet öncesindeki hazırlıklarımız neler? Afet sırasındaki doğru davranış şekillerimiz neler? Ve afet sonrasındaki ilk altın saatlerde neler yapabiliyoruz? Onlarla ilgili bilgiler vereceğiz. Bir takım temel kavramlar var. Bu kavramları sunu içerisinde birkaç kez kullanacağız ve tanımlarını yapalım, yabancılık çekmeyelim. Tehlike, risk, zarar görebilirlik ve kapasite dört tane temel kavramımız. Yağmurun şiddetli yağması bizim için bir tehlikedir çünkü bir doğa olayıdır. Kontrol edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Şiddetli bir şekilde yağması bizim için sel riskini doğurur. Ve
Şükür, sen nasılsın? Hakları Güvenliği Derneği olarak Elazığ'ın en büyük projesini yapmaya çalıştık. 550 köy, 151 mahalleye kapsayan afet, ilk yardım, psikososyal destek eğitimlerini bütün muhtar ve azalarımıza vermek için burada buluştuk.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Yani sizleri köylerden buraya kadar getirdik. Hakkınızı helal edin. Zamanınızı aldık. Ama biz de sizlere her zaman hayatta kullanabileceğiniz bazı uygulamaları, bilgileri vermek istiyoruz. Örneğin, çaresizlik nedir bilir misiniz? Çaresizliğin ne olduğunu biliyoruz mu?
Tükenmişlik.
Ondan ziyade, bundan 2 yıl önce bizler yaşadık bunu, değil mi? Deprem anında bir deprem yaşadık. Ciddi bir deprem yaşadık. Deprem anında aklınıza hiçbir şey geldi mi? Yani dışarıdaki bir tane arabanız veyahut da iş yeriniz geldi mi? Ne geldi? Canınız geldi değil mi? Veyahut da çocuklarınız veyahut da sevdikleriniz aklınıza geldi. Ne oldu bunlara? Bir şey oldu mu? Ne yapacağız? Veya depremden sonra ne yapacağız? Bizim buradaki gaye amacımız da şu. Deprem sonrası veyahut da herhangi bir afet sonrası veyahut da bir hastalık sonrası bir kişiye ne yapabiliriz? Elimizden ne gelir? Bizler burada bunları sizlere vermeye çalışacağız. Örnek veriyorum. Bir trafik kazası, bir yangın, bir sel veyahut da depremden sonra bir kazazedeye müdahale edeceksiniz. Afet sonrası yönetim, kriz yönetimi. Sonuçta sizler seçilmiş kişilersiniz. Köyde yaşayan kişilersiniz. Köydeki yani en ilgili, en üst kişi sizsiniz. Köyde bir tavuğu kaybolan bile size geliyor. Yanlışım varsa düzeltin. Öyle değil mi? Birinin bir sıkıntısı varsa size gelecektir. O yüzden burada da ciddi bir olay olduğu zaman sizin müdahale etmeniz gerekecek. Ha bu müdahaleyi de doğru ve yerinde yapmanız gerekiyor. Çünkü karşındaki insan olacak. Ha bu insanın hayatta kalmasını veyahut da sakat kalmamasına vesile olacaksınız. Buradan yola çıkarak bu eğitimimizi tamamlayacağız inşallah. Şimdi de tanıştırayım arkadaşlarımı. Erdinç Bey kendisi AFAD İl Müdürlüğü'nde. Kendisi eğitim uzmanıdır. AFAD eğitim uzmanı. Ayşe Hanım psikologdur. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde psikolog olarak görev yapmakta. O da sizlere psikososyal destek eğitimi verecek. Ben ilk yardım eğitimi vereceğim. Erdinç Bey de AFAD eğitimini verecek. Herhangi bir sorunuz olursa her türlü soruyu sorabilirsiniz. Aklınıza ne gelirse. Yani konumuzla alakalı. Sizlere elimizden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışacağız. Zaten çoğu eğitimlerimizi burada uygulamalı da göstereceğiz sizlere. Çünkü insan hayatı olduğu için bir şeyleri doğru olarak vermek istiyoruz sizlere. Şimdiden teşekkür ediyoruz buraya katıldığınız, geldiğiniz için.
Yok beni al beni sen ne?
Kendime şeytan.